XO Alperen'den hepinize merhaba. Şimdi karşınızda koşucu oluyor. Gerçek hayatta hiç maraton koşanları gördünüz mü? Maratoncu. Ben görmedim. <laughs>
Ne bileyim kardeşim, burada koşmuyorlar ki.
Ama düşündüm. Dedim ki bunlar niye koşuyor? Sonra anladım. Koşmakta manyak para var. <laughs> Ben de o yüzden hemen başladım antrenmanlara. Bakın şu anda böyle burada böyle yürüyorum. Ve böyle ben yürüdükçe on lira on lira param artıyor görüyorsunuz. Hatta bakın böyle hızlanabilirim. Hı, diye hızlanıyorum, on lira on lira on lira, çok hızlı çok hızlı geliyor. Ama hı, hı, bakın birazcık yoruldum. Artık koşamıyorum efendim. Bu koşu bandı direkt devletin elektrik idaresine bağlı. Ben koştukça elektrik üretiyorum, o yüzden para geliyor bana. Güzel iş buldum ha. Ama olayım bu değil. Ne kadar iyi bir koşucu olduğumu biliyorum. O yüzden yarışlara gireceğim. Ve bu yarışlarda eğer birinci olursak ne olur? Altın kupa. Ve altın kupa eşittir para. Kısaca yani buradan böyle on lira on lira kazanarak zengin olamayız. Yarışları yenmemiz gerek. O yüzden ilk yarışıma giriyorum bakalım. Evet hadi bakalım. Herkes hazır mı?
Hepinizi geçeceğim ezikler.
Lan dayı nereye koşuyorsun?
Bay bay salak seni.
Lan yoruldum. Tamam koşmayı birazcık bırakayım. O egzersiz ben tıklayınca ve basılı tutunca bakın stamina gidiyor. Yani o dayanıklılığımız. Şimdi basılı tutuyorum şu an. Bakın koşuyorum çok hızlı, staminam bitiyor. Bitti. Aha yorulmaya başladım. Vallahi yoruldum. Bırakınca ama bakın daha da yavaşlıyorum. Ama geri doluyor enerjim. Sonra bakın bir daha basıyorum. Oo, hızlı koşuyorum. Ama işte enerjimiz bitiyor. Şu an ama ikinciyiz. Of, iyi lan bence. İlk yarışa göre ikincilik gayet iyi bir sonuç.
O it dayı bizi geçti ama görecek o.
üç yüz yirmi lira geldi. Uf be. Şu an bakın birinci yarış bitti. İkinci olduk, olsun.
Ama ben birinci olmak istiyorum ya.
O yüzden kendimi geliştireceğim. Yarışlardan kazandığım parayı kendimi daha da hızlandırmak için harcayacağım. Bu sayede birinci olup daha çok para kazanabiliriz. Bakın mesela şu anda hızım on, enerjim on ve para gelirim de on. Ben önce bir hızımı arttıracağım. Şöyle bakayım on iki, on dört oldu hızım. iki yüz lira gidiyor ha yalnız hızlandırınca da şuna bak.
dokuz yüz liram kaldı ya, bitiyor para ya. Of.
Hızım yirmi oldu ama enerjimi de azıcık arttırayım şöyle, on dört oldu da güzel. Hadi paramız azıcık artsın, o da on iki olsun. İkinci yarışa girelim bakalım. Evet bakın XO ailesi, burada yarışlar var görüyorsunuz. Bu şu an yarışacağımız yarış. Ödül beş yüz liraymış birinciye. Fena para değil. Alttaki yarış bakın yedi yüz altmış dokuz lira veriyor ama yarışa girmek için iki yüz elli altı lira vermen gerekiyor. Ama tabii ödül daha büyük oluyor. beş yüz liradan yedi yüz lira. Gerçi girerken iki yüz lira veriyoruz. Ne anladım ben bu işten? Ama belki o iki yüz lira da bize geri veriyordur. Veya yedi yüz liradan daha fazla para veriyor da olabilir. Belli olmaz orası. Ve en altta bakın şurası elit yarış var. Bu zaten kitli, çok önemi yok. Bu ikisi önemli. Şimdi en üstteki yarışa giriyorum bakalım. Oyuncular geliyor. Evet, benim üstümde niye Amerikan bayrağı var lan? Ama Türk'üm ben.
Yakalamayayım lan ben.
Aha. Bay bay ezik seni. Yunanistan'dan selamlar. Lan Yunan kız bizi geçiyor lan ya. Gel lan buraya. Sana Türk'ün gücünü göstereceğim. Hı, koşuyorum dostum hadi. Hı, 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 hı. Kafamda Amerika bayrağı olduğuna bakma. Yunan kız, ben aslında Türk'üm, geliyorum.
Ee, enerjim yetmiyor, hadi koşayım. Ee, of ya. Ezik ezik seni bok. Hem birinci olayım hakaret ediyor. Gümüş kupayı kaldırdık. Ve sekiz yüz yirmi lira geldi. Oha. Şu an para rekorumuz lan bu. Hemen hızımızı biraz daha mı arttırsam yoksa diğer yarışa mı girsem? Dur bakayım. Para gelirimizi azıcık arttıralım şöyle ya. Yarış kaç para istiyoruz bakalım. Aha bakın alttaki yarış bu sefer bin lira veriyor. Giriş üç yüz lira, tamam. Ben üç yüz liraya yarışa girmek istiyorum. Ama önce iki yüz lira enerjimi az daha arttıracağım şöyle. Güzel. Tamam artık girebiliriz. Lan dört liram eksik kaldı. Evet yarışa giremiyoruz. O yüzden XO ailesi hemen bari hızımızı azıcık arttıralım. Hadi bakalım yarış vakti. Bak ya bana hala Amerika diyor ya. XO Türk var yarışta, adı Lila. Utanmıyor musun lan Lila?
Türksün adamı Delila.
Ne olacaktı başka? Ne bileyim Emine, Ayşe, herhangi bir Türk ismi. Amerika'ya özenip Lila koymuş adını. O sırada Amerika bayrağıyla koşan ben. Of XO bu da üçüncüyüm şu an ya. Of ya. Çok yoruldum ben de, bekleyin. Of artık enerjim dolmuyor XO ailesi ya. Öldüm ha burada ya. Of. Üçüncü oldum.
Nasıl bu kadar hızlılar?
Bak bak bronz kupa bok gibi. Oha bin liraya yakın geldi lan üçüncü olmama rağmen. Çok iyi, yarışlar gittikçe zorlaşıyor, ödülleri de artıyor. Üstüne para gelirimizi de arttırdığımız için ekstra bir artış var. Şu an işte bakın bin liramız var. Ben o yarışa girmek istiyorum. Kaç para? üç yüz doksan, tamam. En fazla altı yüz lira harcayabilirim. O zaman ne yapalım? Şöyle para ve enerjiyi arttırdık da bize hız da lazım XO ailesi ya. Of ya. Bu ne lan, bakın yarışın bir üstünde yetenekler varmış. Tıklıyorum ona. Oha süper speed, yani süper hız. bin beş yüz lira. Bunu almalıyız XO ailesi. üç bin liraya diğerlerini bloklama var. Diğer yarışçıları bloklayabiliyormuşuz.
Koşamıyorlar, böyle toparlıyorlar mal gibi.
Bir de bakın enerji steroidi varmış. Bununla beraber enerjimiz sonsuz oluyormuş. Bir de yeteneklerin üstüne bakın yeni bir şey gelmiş buraya. Team diye takımımız. Bakalım neymiş. Aha alabileceğimiz başka karakterler. Lan bizim dayı bu. Dayı olabilir miyim? Oha çok iyi lan. Esas bakın şu an benim karakterim böyle. Öyle hızı falan az, enerjisi böyle az dandik. Dayının ama daha çok görüyorsunuz. Bu kızın daha da az zaten. Bu kızı boş verin beş bin lira. Ben şu an bu dayıyı istiyorum on beş binlik. Bu yarıştan sonra deli gibi para kasacağım, o dayıyı alacağım. Hadi bakayım. Yarış vakti. Ahanda girdik. XO bin dört yüz lira ödül var. Birinci olsak süper olur şu an ya. Hadi bakalım. Sonunda koşacağım. Aha Emre diye birisi var bakın, Kanadalı. Lan Kanada ne oğlum? Türk var adı Gradi. Ulan dayı geçeceğim lan seni.
Asla geçemezsin beni. Bay bay salak seni.
Lan nereye gidiyorsun? Gel sen Türksün.
Hey.
Türksün sen gel. Of XO beni duyamadı bile ya.
Önümden gitti ya.
Eh, çok yoruldum.
Eh, Allah koşamıyorum. Eh, eh.
Neyse mouse'u bırakayım azıcık enerjim dolsun ya. Enerjim doluyor. Şimdi koşuyorum. Hadi bakalım. İkinciyiz ama. XO bence şu an çok iyi para gelecek. Çünkü ikinci olduk ve böyle bir yarışta ikinci olduk. Şu an biz bu yarışa para vererek girdik. O yüzden çok para kazanacağız bu yarıştan. O gümüş kupa. Hem de özel yarışta. Oy oy oy. iki bin iki yüz lira mı? <gasps> Oha XO ailesi bu yarış çok iyiydi lan. Vallahi bayıldım. Hayalimizden çok çok daha fazla para verdi. Bir daha bakıyorum yarışa şöyle. Evet XO ailesi dört yüz altmış altı lira giriş. Gerek yok şu an ona. Biz kendi yarışımızda ilerleyelim. Ben hızımı arttırıyorum. XO ailesi deli gibi hatta hızımı arttıracağım ya. Evet otuz iki oldu hızım. Hadi bakayım şimdi beni geçsinler de göreyim.
Gelin lan buraya.
Yarış başlıyor. Hadi oğlum. XO ailesi başladı. Hadi koşuyorum direkt. Bay bay mallar. Lan nasıl geçiyorlar?
Bay bay.
Nasıl olur bu ya? Hadi koşuyorum.
Geçeceğim dedim. Oha. Benim bayağı antrenman yapmam lazım herhalde ya. Bakın XO ailesi, şu an resmen sürünüyorum ya. Bir üçüncülük daha.
Ezik seni.
Dayı bak, yakında sen benim karakterim olacaksın. Bana çok laf ediyor. bin dört yüz lira iyi. XO ailesi, ben şu an birazcık burada bakın böyle koşacağım. Böyle böyle koşacağım. Bize para kasacağım. Hızımızı arttırmamız lazım.
Beş saatlik antrenman sonra.
Tam on bin liramız oldu.
Hadi şimdi yarışta bizi geçsinler de göreyim onları.
XO ailesi, direkt yeteneklere geliyorum bakın. Buradan süper hızı alıyorum. Aslında şu an paramız hepsine yetiyor ama bu durumda hiç paramız kalmaz ve kendimizi hızlandıramayız. Ve yine mal gibi kaybedebiliriz. Yenilmek istemiyorum. O yüzden süper hızı XO ailesi aldım bin beş yüz lira verip. Hadi bakayım hop. Oy, süper hız. Çok iyi lan. Ve şimdi de XO ailesi hızımız bakın otuz iki idi. Arttır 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 arttır. Of be, elli oldu lan. iki bin yüz liramız kaldı. Bu paraya da o zaman hadi enerjimizi arttıralım ya. Bayağı iyi, güzel. otuz altı oldu. Hadi bakalım arkadaşlar, yarışa giriyoruz. Şu an bakın bu dört yarış yaptık. Hiçbirinde birinci olamadık. Bu son yarış kupa yarışı, gördüğünüz gibi birincilik yarışı. En önemli yarış yani. Bunda birinci olsak zaten diğerlerinin bir anlamı kalmıyor. Osuruk. Hadi bakayım, en büyük yarışa giriyoruz. Bunda birinci olduk mu bitiyormuş. <gasps> Ödül on bir bin lira. XO bakın en üstteki yarış görüyor musunuz? Bakın alttaki parayla girilen yarış sekiz bin dört yüz lira veriyor. Üstteki on bir bin lira veriyor parasız. Çünkü niye? Üstteki parasız yarış bizim şu bakın üstteki kupa yarışının bağlı olduğu yarış. O yüzden alttaki gri olan bağlı değil. Üstteki bağlı. Yani kupa yarışının ödülü paralı yarıştan daha fazla şu anda. Çok önemli bir yarış. Hadi bakalım. Umarım süper hız işimize yarar. Of. Geliyorlar, hadi bakalım. XO çok heyecanlıyım. Hadi lan. Bay bay mal dayı. Bay bay. Of.
Lan nasıl bu kadar hızlandı bu?
Oo XO birinciyiz ilk defa. Lan birinciyiz. Oo enerjim bitti. Hayır hayır.
E geçiyorum ki.
Express enerjimi şu an dolduruyorum. Oh lan süper hız devreye girdi. Ne oluyor?
Lan süper hız bastı.
Geçeceğim lan seni mal dayı.
Lan XO Alperen nasıl koşuyor bunlar ya?
Oha. Lan süper hız bir tane devreye girdi. Süper hızla bile mi geçemiyorum? Yo. Bu ne? Dördüncü oldum. <gasps> Nasıl ya?
Bir bok elde etmedik.
Ve üstüne üstlük kupa yarışı hala duruyor. Bakın ilk üçe bile giremediğimiz için bizi yarıştan kovdular resmen ya. Bu kadar eziklik olmaz.
Bir üç saat daha sonra.
dokuz bin liramız oldu. Evet XO ailesi ve bu yarışta artık birinci olmamız gerekiyor. O yüzden yetenek olarak ne varsa alıyorum lan. Ama hepsini aynı anda mı alsam emin değilim XO ailesi. Yani hem steroid hem de diğerlerini bloklamak bana biraz fazla itçe geldi. O yüzden ben şimdilik diğerlerini bloklamayı alıyorum. Bence bu yeterli olur çünkü diğerleri koşamayacak bile adam akıllı yani. En azından bunu hayal ediyorum. Umarım öyle olur. Hadi bakalım. Diğerleri bloklama. Artı süper hız da var. Hadi artık.
Yani geçerlerse yuh diyeceğim artık ya.
O dayı nasıl koşuyor öyle ya? Yine on bir bin lira. Of. Hayalini kurdum.
Enerjimi de azıcık arttırayım da şöyle XO ailesi. O da bir elli olsun. Oh güzel. Hadi parayı da elli yapalım. Tam elli elli elli. Hadi bakayım. Yarış tüm param bitti XO ailesi. Oha ödül on üç bin liraya çıktı lan. <gasps> Bir saniye, para kazancını artınca bu da mı artıyor? Oha çok iyiymiş. O zaman yarışa girdik lan. Artık birinci olayım.
Hadi bakalım yarış başlıyor çakal.
Evet başlıyor dede. Oo işte koşuyorum direkt. Bay bay mal dede.
Lan nasıl olur, geliyorum ki.
Ya gelme ya. Egzersiz geliyor ya.
Oo Ops devreye girdi. Oo geçiyorum bu mal dedeyi. Hadi bir de koşayım. Hadi şu blok devreye girsin artık XO ailesi, bu ne? Hadi blok. Aha devreye girdi.
Lan ne oluyor? Blok devreye girdi.
He mal seni. Of biraz devreye girdi XO ailesi. Hadi birinci miyiz? O an of birinci olduk lan. Birinciyiz. Wow. İşte bu altın kupa ilk defa. Oo, çok sevindim lan. Oo, sonunda XO ailesi.
Çalıştık, çabaladık. Antrenmanlar, bitmek bilmeyen antrenmanlar.
Ve birinci olduk. Ve tam yirmi altı bin dört yüz lira geldi. Oo, parayı ikiye katlayınca manyak bir şey oldu lan. Şimdi direkt XO ailesi artık karakterimizi yükseltiyorum. Bakın geldim bizim takıma. Ahan da buradan şimdi bizim ablayı mı seçsem, dayıyı mı? Tabii ki bizim mal dayıyı. Fiyatı tam on beş bin lira, en pahalı o görüyorsunuz. Bakın bu beş bin. Zaten bizim karakterimiz bedava. on beş bini verdim ve aldım. Oy dayı be.
Gel buraya dayım benim.
XO ailesi şu anda on bir bin liram var. Paramı hiç harcamayacağım, direkt yarışa gireceğim. Şu an tek merak ettiğim şey bizim bu dayı ile hiç güçlendirme olmadan dayının en ezik hali XO ailesi şu an. Acaba ne kadar güçlü? Dayı sıfır geliştirme ile ne kadar hızlı koşuyor? Hadi bakayım. Hadi koşuyorum lan. Oo, oha XO ailesi dayının bakın hiç gelişmemiş sıfır bir seviye hali şu an bu. Bak bak hadi dayı lan, sonuncu oluyoruz dayı, koş koş koş. Bak tıkanıyor hemen.
E salak dayı tıkanıyorsun, ne oldu?
Ulan gel lan buraya susan.
Susmayacağım.
Sus lan geliyoruz. Of XO ailesi çok yoruldu bizim dayı ya. Dayı çok yaşlı ya. Artık tıksırıyor, öksürüyor, ölüyor, bakın beşinci olduk ya. Ama tabii ki bu normal çünkü dayıyı alır almaz yarışa girdik. Hiçbir geliştirme yapmadık. Evet gördüğünüz gibi hiçbir şeyimiz yok.
Bok kazandık.
Çünkü bakın dayının hızı şu an yirmi altı, enerjisi yirmi. Zaten para gelirimiz hep elli. O kalıcı, karaktere özel değil. Ama bizim önceki karakterimizin hızı, enerjisi, her şeyi eksualesi elliye gelmişti. Yani bu karakter şu an daha yavaş. Ama tabii ki bunun bir seviye hali. Hızlandıkça çok güçlenecek zaman bence. Şu an on iki bin liramız var. Hızımızı şöyle bir artıralım bakalım. Of süper be. Yeteneklere bakayım bir. Ana lan bunlar da mı gitti? Oo XO ailesi süper hızı almamız lazım ama yani şu an. Böyle olmaz. Bir de XO ailesi steroidi hiç almadık. Acaba bir tek bunu mu alsak ya? Hadi bunu alıyorum lan XO ailesi. Aldım. Aha şu an sonsuz koşabilecek miyim acaba? Süper hızlı XO ailesi alıyorum. bin beş yüz lira. Aha da verdim. Hadi bakayım. Artık sonsuz koşacağım, üstüne süper hıza da gireceğim bir anda. Manyak oldu. Hızımızı biraz daha artıralım. kırk iki oldu. Enerjimizi artıralım. otuz iki. İyi tamam, yarışa girelim artık. Bence şu an tokat manyağı yaparız. Hepsini yok ederiz. Hadi bakayım. Girdim lan, beş bin üç yüz lira ödül. Oo, Türk gelmedi bu sefer. Hadi bakayım. İşiniz bitti oğlum. Koşuyorum. Koştum.
Of XO Ailesi bakın. Lan lan nasıl koşuyorum, birinciyim şu an, birinciyim. Heh, yoruldum yoruldum.
Ezik dayı, geçeceğim seni.
He şimdi sen süper hız devreye giriyor. Oh XO Ailesi girdi devreye. Bakın devreye girdi şu an süper hız. Hadi oğlum. XO Ailesi koşuyorum koşuyorum. Hadi stamina. Artık XO Ailesi steroid devreye girsin. Buna girmiyor bir türlü ya. Çok yavaş süresi bakın. Yarışın en sonlarına girecek. Oha girdi devreye. Girdi bakın. Enerjim fullendi. Enerjim fullendi. Ama yarışın en sonunda fullendi. Puh. XO Ailesi hız.
Steroidi bok gibiymiş ya.
Ta yarışın en sonunda geliyor. Neyse ama olsun. İlk üçe girdik sonuçta. yedi bin liramız var. Bununla işte ben şu diğerlerini engellemeye alıyorum. Bu çok güçlüydü çünkü ya. Bunu direkt aldık, direkt aldık. Çok iyi, çok iyi. Bir de şöyle güzelce bazımızı da arttıralım. Enerjimiz de artsın. Oh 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 hadi bakayım. Yarış vakti dostum. İkinci yarış. Aha yine Türk gelmedi ya.
Bu sefer ben birinci olacağım.
Bak sarı kafa sus artık lan. Hızımı hisset. Oo, XO Ailesi çok hızlı koşuyor. Lan ne oluyor? Geçemiyorum hiçbirisini.
Üzgünüm dayı. Senin devrin geçti. Miau.
Lan nasıl hızlanıyor bak. Geliyorum lan. Devrim geçti ha. Sen şimdi görürsün. Esas koşuyorum koşuyorum. Hadi diğerleri bloklansın. Diğerleri bloklansın. Oh bloklandı hepsi. Stamina steroidim devreye gir çabuk. Çabuk XO Ailesi geliyor. Geliyor geliyor. Hadi hadi. İkinci miyim? İkinciyim ya. Of çok yakındı. Çok yakındı. Gerçekten çok yakındı. Vay be. dokuz bin iki yüz lira geldi. Fena değil. Böyle basit bir yarış için güzel para. Ben esas hızımı biraz daha artırıyorum. Hatta şu anda enerji hiç vermeyeceğim. Çünkü enerjiye bence şu an gerek yok. Zaten steroidimiz var. Üstüne üstlük koşma hızımız var. Koştuğumuz sırada enerji gitmiyor süper hıza girdiğimizde. Sadece şu an hızı artıracağım. Sadece sonsuz ekstra. Sonsuz hız. Son altmış oldu bakın. altmış iki oldu. altmış altı oldu. Hadi bakayım yarış vakti. Şimdi geçsinler de göreyim. Şimdi göreceğim. Aha Farrah diye Türk geldi lan.
Evet hadi yarışalım bakalım.
Şimdi göreceğiz lan Farrah. Koşuyorum hop.
Sen Amerikalı mısın?
Değilim, Türk'üm.
Adı diyor o zaman Yo. Yo diye ad mı olur?
Lan adım Yo değil. Yo sen demek İngilizce. Aha işte bak süper hız devreye girdi. Koşuyorum. Hadi. Hadi hadi hadi. Oo yavaşlasın artık diğerleri XO ailesi. Aha yavaşladılar. Bye bye.
Nasıl olur?
XO Ailesi birinciyiz. Hadi süper hız. Oo, uf be. Lan ne birincilikti be. Biliyordum XO Ailesi, gördünüz mü? Dayının çok çok daha hızlı olacağını biliyordum. Şu an bizim bu dayıyla yok edebileceğimiz kimse yok. on üç bin lira geldi. Of, uf işte bu. Direkt XO Ailesi full hız full hız full hız full hız. seksen altı oldu hızımız. Hadi bakalım yarış vakti XO ailesi. Dördüncü yarış bu. Sonra kupa yarışı geliyor. En büyük yarış. Evet Türk yok. Hadi bakalım o zaman bizi zorlayan birisi olmayacak demek. Oo XO Ailesi birinciyiz. Ağır fark lan.
Nasıl bu kadar hızlı koşuyorsun?
He, sen şimdi bu hızı gör lan. Bay bay.
Lan süper hız açtı.
Lan şu parası açtım. Niye geçmiyor, geçemiyorum bunları ya? Oh. Hadi hızı bastım, hadi yavaşlayın artık, yavaşlayın yavaşlayın. Oo, XO ailesi mal gibi yavaşladılar. Artık farka bakın, onları göremiyorum bile. Uy. Çok temiz bitirişti, çok temiz. Altın kupayı kaldırdık, işte bu be. on beş bin altı yüz lira, işte bu dostum. Ve XO ailesi artık hızımızı daha çok artırıyorum, daha çok daha çok. Hadi yüz olur mu, yüz olur mu? Of, tam yüz oldu bakın, paramız da öyle bitti. Yarışa giriyorum artık, kupa yarışı, yüz hızla giriyoruz. on yedi bin lira ödülü var, hem de dayıyla giriyoruz. Hadi bakalım. Hadi aha. Türk yok, güzel. Yine kolay yarış olacak.
Olsun, ben şimdi sana Almanların gücünü göstereceğim lan.
Hemen şöyle ha sarı kafa, hadi bakalım geçiyorum.
Alman gücü.
Aa, Türk gücü.
Ne Türk lan, Amerikalı mısın sen?
Değilim lan, Türk'üm ben. Hadi oo, kaçıyorum kaçıyorum. XO bak yanında Çinli var. Tyler Çinli. Oo, ha geçtim XO, geçtim. Birinciyiz. Kupa yarışı. Kupa yarışında birinci olduk. İşte bu be. İşte bu, işte bu, işte bu. Uy, otuz dört bin lira mı? XO harbiden artık zengin olduk ha. Resmen zenginiz diyebilirim yani. Bir yarıştan otuz beş bin lira kazanıyoruz ve artık birinci de oluyoruz. Herkesin ağzını burnunu kırdık. Yarışlarda birinci olduk lan. Sizce XO ailesi dünyadaki en hızlı ülke kim? Bence oyunda da gördüğümüz gibi Türkler. Türkler hep en hızlıdır. Koşu yarışlarına girdik, kendimizi geliştirdik ve birinci olduk. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Ve Instagram, Twitter'a girip XO Alperen'i takip edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.